Tamam, harika. Oturup alsana.
Merhabalar, herkese tekrar merhaba. ETZ'nin özel yayınında bu sefer birlikteyiz. Baş kahramanımız var. Mügeciğim sen de bir şeyler söyle ve hemen ETZ.
Evet, inanılmaz mükemmel bir organizasyon içinde bulduk kendimizi. Nasıl hazırlandınız, neler yaptınız?
Vallahi çok çalıştık gerçekten. Yani muhteşem bir ekiple çalıştık zaten. Yürütme kurulumuz ve bize destekleyenler sağ olsun. Gece gündüz demeden yani çok sıkı bir şekilde hazırlandık bu zirve için gerçekten.
Sen şimdi biraz sayılardan bahset. Kaç kişi ağırladınız yaklaşık?
Yani şu anda tam ediyoruz ki herhalde 1200 kişi civarında birisini artık. Yani daha fazla olması lazım.
Geldi gitti.
Daha az değil ama yani. Ondan eminiz şu anda.
Harika. Harika. Biz Müge'de ben de birer sunumu modere ettik. Ben kendi adıma, kendi sunumumda kitleyi çok ilgili ve alakalı buldum. Demek ki izleyiciler isteyerek gelmenin avantajı sanıyorum böyle organizasyonlarda, değil mi?
Çok çok yani hani benim yaptığım oturumda da STEM oturumuydu özellikle. Hani süreler yetmedi. Bunu 2-3 güne mi çıkarsak önümüzdeki sene? Var mı böyle bir plan? <laughs>
Gerçekten çok istiyorlar aslında, biz şu an ona dayanabilir miyiz onu bilmiyoruz. Çünkü böyle bir gün o kadar yorucu geçiyor ki bizim için.
İşte acaba bir güne sığıştırıldığı için olabilir mi? Kayhan Hocam merhaba.
Bu arada merhaba Kayhancığım.
Merhaba, merhaba.
Kayhancığım hoş geldin.
Bu arada tebrik ediyorum Işıl gerçekten. Bu arada biz de danışma kurulundayız yani.
Evet.
Sağ ol.
Değil mi?
Muhteşem bir gündü. Hakikaten çok iyi. İçeride söylediğimi, konuşmam sırasında söylediğimi söylemek istiyorum. Yani mesele senede bir tane ETZ yapmak değil aslında. Muhteşem, yani küçümsemek için söylemiyorum. Muhteşem bir iş yapıyorsunuz. Ama bütün ekip belki de Türkiye'de biz ne zaman değişeceğiz? 10 ilde 10 tane ETZ mesela. Her ay bir yerde bir ETZ. Niye olmuyor? Çünkü tabii ki yani.
Ya Türkiye'nin TEDx'i gibi aslında değil mi yani? Demek istediğin o yani.
Aynen öyle. Gidelim ETZ mesela Trabzon olsun, Diyarbakır olsun, olsun ama yani.
Evet.
Burada çünkü ihtiyaç olan o. Şimdi biz bir ay boyunca
Hologram yapalım hocam, biz nasıl yetişeceğiz ya o kadar hologram yapalım artık, diğer şeyleri oraya gönderelim falan.
ama şimdi
Oo, sen
<laughs>
şey atlamayalım.
kaçıyor.
Aynen.
Basamak atlamayalım.
Teknoloji olmanın da böyle bir şey var.
Basamak atlamayalım. Burası biraz dolaşsın. Yani dokunsun çünkü bu kültür orada da istiyor.
Ben ekibi topluyorum bu arada arkaya.
Yani Diyarbakır'dan bir yapıyoruz, iki yapıyoruz. Bir kişi geliyor, iki kişi geliyor. Daha çok kişi gitsin. Trabzon olsun. Gidelim yani orada daha çok olsun.
Biz geliriz.
Senin de fikirlerin var değil mi bu konuda?
Ha, var var. <laughs> Az sonra, evet.
Az sonra.
Yani,
Bence hani her geçen yıl biz teknolojiyi eğitimle konuşurken gerçekten biz de aslında seviye atlıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum ama hem söyleyiş biçimimiz değişiyor hem söylediğimiz insanlar şekilleniyor. Müge bu arada sana da bir haber vermiş olayım. Sen sunumdayken ve ben yayın hazırlığı yaparken bir hocamız geldi. Öğretmen, kartının altında öğretmen yazıyor. Ece Hanım dedi ya, her salı yaptığınız yayınları izliyorum. Kayhan Hocam'la da tanıştırdım. Gerçekten benim bulunduğum bölgede bu tip yayınlara ulaşmak çok zor. Sizler sayesinde öğretmen arkadaşlarımızla çok şey öğreniyoruz dedi. Çok gururlandım. Sana da ve herkese de paylaşmak istedim. Kerim merhaba, hoş geldin.
Evet, bu arada her hafta bizim yanımızda olan ETZ ekibi var.
Merhabalar hocam.
Onlar burada biri.
Ahmet'le birlikte tabii ki.
Tamam, şimdi tanıtacağım sizlere onları. Sevgili Kerim yanımızda ve Ahmet yanımızda. Siz neler söyleyeceksiniz bu organizasyonla ilgili? Nasıl hazırlandınız? Nasıl geçti?
Hazırlık sürecini anlatayım.
Biraz yorgun gözüküyorsunuz ama evet.
Yaklaşık son 5 aydır yani çok organize bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gerek sosyal medya gerek web sitesi, yani dijital platformlarda ve hani fiziksel görüşmelerde yaptığımız toplantılarda çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Hani bugün de burada gördüğümüz gibi burada gerçekten görüyoruz. Aşırı derecede bir kalabalık, aşırı derecede yani bize karşı olan ilgi çok güzeldi bugün. Yani çalışmalarımızı gerçekten karşılığında çok güzel bir şekilde geri aldık.
İyi ki varsınız. Sen neler söyleyeceksin Kerim?
Ben kısaca şöyle söyleyebilirim. Gece gündüzümüze kattığımız ve de severek yaptığımız bir iş olduğu için bu kadar başarıya ulaştığımızı düşünüyorum. Tabii Işıl Hocam'ın önderliğinde en büyük desteğimiz Işıl Hocamız.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Müthiş diyorum.
Merhabalar. Hocam buyurun.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hah, buyurun, buyurun.
Sevgili Işıl Hocama ve ekibe, ETZ ekibine gerçekten tebrik ediyorum. Muhteşem bir iş oldu. Ben de ilk günden itibaren içinde olmuş oluyorum. Herkes için daha çok ETZ. Herkese.
Buyurun hocam. Şimdi hocam, teknoloji deyince en çok konulan şeylerden, konuşulan şeylerden bir tanesi kodlama ve robotikti. Bugün sizle beraber ben de sizi modere etme şerefine nail oldum. Çok güzel bir oturum yaptık. Siz hem oturumu hem de bu ETZ'yi değerlendirin desem neler söylersiniz?
Özellikle kodlama ve robotik oturumumuz başından sonuna kadar doluydu ve herkes çok motiveliydi. Çok mutlu olduk biz. Özellikle Yasemin Hocam niçin kodlama öğretmeliyiz, programlama, bilgisayar eğitimi nedir bunlardan bahsetti. Ve 21. yüzyıl becerileri ile bunu nasıl harmanlarız, neyi nasıl yapmamız lazım bunlardan bahsetti. Ben de acaba böyle bir şey yapacak olsak, bilgisayar eğitimini çocuklarımıza verecek olsak ne tür araçlar, ne tür yöntemler kullanırız bunları anlattı. Ben açıkçası çok memnun oldum öğretmenlerimizle bir arada olmaktan ve de aynı zamanda birlikte çalıştığım öğretmenlerimize çok sevgiler yolluyorum. Çünkü onlar birçok aktivite ve materyal geliştirmişti. Onları paylaşma şansı buldum.
Öğretmen adaylarının hazırladığı bir tane programdan bahsettiniz mesela. O da benim çok hoşuma gitti. Hatta biraz böyle hafif sizi tehditkar da buldum. Yapamazlarsa mezun olamazlar dediniz.
Evet.
Ama çok eğlenceliydi. Demek ki günlük hayatımıza yeni bir şey daha katılıyor.
Umuyorum ki çünkü biz öğrencilerimiz için özellikle proje yönetimini öğretiyoruz ve bir proje geliştirmeni istiyoruz. Bu projeye de Yavuz Hocam'la beraber danışmanlık yapıyoruz onlara. Algoritmik düşünmeyi öğreten bir oyun geliştirmelerini istiyoruz. Masaüstü oyunu, iPad oyunu da yapacaklar. Ama tabii ki Haziran'a kadar mezun olmaları lazım. Oyun da bitmezse mezun olamıyorlar.
Onlar içinden başarılar diliyorum. Sevgili Yavuz Hocam, sizle bir program yaptık. Ortalık birbirine girdi. Herkes oyun diye oynayacağım ve kod yazacağım deyip duruyor. Neler söyleyeceksiniz?
Biz işte çocukların oyun kullanmasını, yani oyun oynamalarını istiyoruz. Ama sadece oyun oynamalarını istemiyoruz. Oyun da tasarlasınlar istiyoruz.
Dolayısıyla hani oyun oynamak evet sürekli tüketime yönelik bir şey ama artık oyun tasarlasınlar. Yani oyun oynamak yerine biraz hani kendi oyunlarını yaratmaya çalışsınlar. Aslında baktığınız zaman oturumlarda hep benzer şeyler konuşuluyor. İşte artık tüketmeyelim, artık üretelim. Üretme aşamasına geçelim. Az önce Ahmet Naç aynı şeyi söyledi. Yukarıda Kayhan Hoca aynı şeyi söyledi. Sabah Selçuk Ziya Hoca, Ziya Selçuk Hoca aynı şeyi söyledi. Öğleden sonra yani hemen hemen herkes aynı şeyleri söylüyor.
Ama şöyle şunu düşünün, daha önceki yıllarda biz bunları söylüyorduk, söylerken ya da dinliyorduk. Dinlerken ilk defa duyuyorduk. Şimdi artık belirli bir olgunluğa ulaştı. İnanın küçücük çocukların ben üreten olmak istiyorum dediğini ben kendi adıma duyuyorum. Son derece güzel geçiyor.
Siz de şu an onu yapmışsınız mesela. Şu bir yaratıcılık.
Evet, biz Maker ya. Maker olduğumu kabul edin.
Yani bir yaratıcılığın eseri.
Oyunla ilgili ben bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Özellikle bizim oturumumuzda da oyun geliştirmek için kodlama yapılabileceğinden, programlama yapılabileceğinden bahsettik. O yüzden programcılığı yaparken oyunlar çocukları çok çekiyor ve oyun geliştirirken de programcılık becerilerini geliştiriyorlar. Özellikle yaratıcılıklarını geliştiriyorlar.
Peki şimdi başka bir izleyicimiz, yani sempozyumun izleyicisi aynı zamanda bizim de izleyicimiz. Yine Bahçeşehir'den başladık, Bahçeşehir'den devam edelim. İlker Hocam hoş geldiniz. Nasıl geçti ETZ? Nasıl gidiyor?
ETZ muhteşemdi, enerjisi muhteşemdi. Bence bu sene geçen senekinin üzerine daha çok da koymuştu. Valla böyle giderse yani olağanüstü bir hal alacak.
Harika. Peki geçmiş yıllarda izlemiş miydiniz?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu yılı farklı buldunuz mu?
Kesinlikle öyle. Çok daha iyi hazırlanılmıştı. Ve yani çok heyecanlıyız. İçinde olmak ayrı bir keyif. Ayrıca sunumlara katılmak da çok büyük keyif. Yani çok mutluyuz.
İlker Hocam bir tane daha soru soracağım. Yeni gençliği nasıl buluyorsunuz?
Yeni gençliği, benim oğlum da yeni gençliğin içerisinde 6,5 yaşında ateş gibiler. Onlara hak ettikleri eğitimi, hak ettikleri imkanları sağlamak için çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Tufan Hocam'la biz şimdi az önce STEM eğitim sunumundaydık. Moderatörlüğünü ben yaptım. O kadar güzel şey, mükemmeldi.
Harika. Nasıl geçti?
O kadar güzel şeyler söyledi ki. Bir tanesini ben buradan tekrarlamak istiyorum. Dedi ki STEM'i popüler yaklaşımlarla karıştırmayın. Çok önemli. Hocam neler söyleyeceksiniz?
Katılıyorum. Tekrar söylüyorum. Biz bunların hepsine saygı duyuyoruz bu aktivitelerin ama STEM gerçekten farklı bir bakış açısı ve doğru tanımlanması veya bir şekilde doğru uygulanması gerekiyor. O yüzden yapmamız gereken bu tür aktiviteleri her zaman yapıp belki uygulamada insanlara bazı şeyler kazandıralım ama biz bunları okuryazarlık olarak düşünüyoruz. Yani aslında benim gerçek STEM'i uygulayacağım alanlar için önceden bir hazır bulunmuşluk gibi düşünüyorum. O yüzden hani bu tür popülist yaklaşımların bir şekilde var olması elbette her emeğe saygımız var, kabul edilebilir. Ama alıp da bunları biz STEM yapıyoruz deme noktasına taşımamak lazım.
Peki ne tip çalışmalar yapıyorsunuz? Çok kısaca da onlardan da bahseder misiniz?
Yaptığımız çalışmalar özellikle bu işin önemli olan sürücüleri diye düşünerek biz sürücüleri eğitiyoruz. Yani sürücüler derken öğretmenler.
Evet.
Öğretmenlerin eğitimi en önemli noktalardan bir tanesi, çünkü onların sınıfta bir mimik hareketi bile öğrenciyi çok farklı boyutlara taşıyabiliyor. O yüzden bizim yaptığımız uzun soluklu bir öğretmen eğitimi ki az önce panelde de geçti. Bunun için minimum 80 saat. Yani aslında bunu biraz da yaymak da lazım. Öğretmene sadece bir araya toplayıp bir atölye yapmak ya da onlara bir seminer vermek değil, onları gözlemlemek, onların etkileşimde, diğer öğretmenlerle etkileşimde bulunmasını sağlamak ve geri bildirim vermek en önemlisi o. Biz şu an mesela en önemli haz aldığımız kısım öğretmenlerin bizden geri bildirim istemeleri. Bu çok önemli.
Evet, ben de umuyorum inşallah her hareket gibi bunu da çok çabuk tüketmeyiz.
Tabii tabii bu çok önemli. Tüketilmemesi adına biz bu alanda yapılan çalışmaları destekleyip ve onlarla da etkileşimde bulunmak istiyoruz. Ama dediğim gibi popülist olunca çok çabuk tükenecek.
Peki bunu evet.
Aman aman diyorum yani.
Peki gerçekten bu işle ilgilenen öğretmenler ya da eğitim kurumları nereden, nasıl, kime ulaşmalı? Gerçekten bu işin kaynağı nedir? Sizden mi bu bilgiyi almalı ya da eğitimi almalı?
Yok.
Buradan reklam yapabiliriz. RTÜK yok, sıkıntı da yok.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili yapılan elbette güzel çalışmalar var Türkiye'de de. İşte Bahçeşehir Üniversitesi, az önce ODTÜ, Aydın Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımız, isim de verebilirim.
Devrim Aydın.
Devrim Hoca var. İşte Bilkent'ten Sencer Hoca var ama Sencer Hoca artık gelecek sene Bahçeşehir'de. Bahçeşehir'de güzel bir STEM uygulaması olacak, merkezi olacak. Bunun dışında tabii farklı üniversitelerden Boğaziçi Üniversitesi'nde var. Aslında bizim yeni bir jenerasyon var aslında akademik camiada da. Bu yeni jenerasyonu iyi desteklemek lazım. Mesela biz kendi sitemizde de FETEM grubu diyoruz biz buna. 2011'de Fen ve Matematik Eğitimi Kongresi'nde büyüklerden destur aldık. Yani bu destur şöyle, aslında bizim FETEM ismini bile onlar verdi. Yani fen ve matematik profesörleri bize gençler yolunuz açık olsun dediler. Bu önemli bir hamle çünkü artık STEM doktoraları var yurt dışında. STEM'le ilgili o doktoraları yapıp, yüksek lisansları yapıp dönüyorlar ve bir şekilde bulundukları belki ilde, kurumlara destek veriyorlar. Biz de onlara şunu diyoruz, biz yapılan her türlü popülist olmayacak şekilde çalışmaları fütürist bir şekilde de söyleyeyim, destekleyeceğimizi hem kendi üniversitem adına hem kendi şahsım adına söylüyorum. Ve zaten de bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani bir yerin reklamını yapmak değil, gerçekten ülkeye katkı yapma adına yapılan her türlü çalışmaya benim açık söyleyeyim Türkiye'ye dönme nedenlerimden en önemlisi de bu. Ben Türkiye'ye dönme nedenim gerçekten Türkiye'ye bir katkıda bulunabilme ve bunu da ileriye taşıyabilme, STEM olsun, eğitim teknolojileri olsun, bunlar alıp başını bir şekilde gidiyor.
Biz de bir yerde dur diyoruz. Bazen kötü oluruz. Kötü adam oluyoruz. Ama olmamak adına şunu da söylüyorum. İyimseriz, yapılan aktiviteleri destekliyoruz. Ama onlara da küçük de olsa uyarılar verip gelin bu işin doğrusunu yapma noktasında bizlere de diğer çalışan arkadaşlara danışın diyoruz. Ve onların da bu konuda çok sıcak olduklarını biliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum sorularımızı yanıtladığınız için. Evet Ece, ne yapıyoruz? Merhaba, bir meslektaşımız var yanımızda.
Merhabalar efendim, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler İbrahim Çetin.
İbrahim Çetin, GOM TV.
Konya, evet. Kontevi, evet.
Sevgili bizi izleyenler, İbrahim Hocam da bizim gibi eğitim programı yapıyor. Yıllardır bu işe gönül vermiş bir şekilde. Nasıl değerlendirirsiniz ETZ'yi, nasıl buldunuz?
Şimdi ETZ'ye ben ilk geçen sene katılmıştım. ETX'le beraber bu üçüncüsü oldu. ETZ geçen sene çok ilham vericiydi. Bu sene de olağanüstü. Fakat şunu iyi bilmek gerekiyor. Teknoloji bir araç, amaç değil. Araç haline geldiğinde maalesef sıkıntılar çıkabiliyor. Öğrenmeyi kolaylaştırıcı etkisi göz önünde bulundurularak yerinde ve dozunda teknoloji kullanıldığında gerçekten öğrenmeyi kolaylaştırıyor. Buna destek veriyorum ben de.
Evet, öğretmensiz teknoloji, teknolojisiz öğretmen düşünülemiyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle ama şu da var. Yani
Çünkü öğretmenler bu teknoloji kullanımında biraz alınganlık yaptılar. Özellikle akıllı tahtalar zamanı hatırlarsınız.
evet, evet. Bazıları fırsat görürken bazıları tehdit olarak görüyor.
Evet.
Bu aradayız.
Evet.
İfrat tefrit meselesi bana göre. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Fırsat olarak görebilmek lazım. Bunun için de tabii ki altyapı lazım, bu tür eğitimler lazım. Malum siz sürekli hani gündeme taşıyorsunuz. Ülkede bir öğretmen niteliği sorunu var. Gerek hizmet öncesi, gerek hizmet sonrası, hizmet içi eğitimler. Bu tür eğitimler diğer akademik sunumlardan, özellikle üniversitelerin gerçekleştirdiği akademik sunumlardan çok daha farklı. Görüyorsunuz 25 kişilik bir sunuma herkes gireceğiz diye böyle akın ediyor. Güzel bunlar gerçekten, yani kaçırmamak gerekiyor bu fırsatları, ben öyle görüyorum.
Evet, çok şöyle yaklaşalım biraz, galiba sesimiz gidiyor.
Daha
Evet.
Evet.
aydınlık çıksın diye.
Evet. Burada teknik altyapımız biraz sıkıntılı. Kendi ışığımızı, telefonumuzun ışığıyla kendimiz yapıyoruz.
<laughs> Kesinlikle ben
Ama bu yayını da sonuna kadar yapacağız diye <laughs> azimliyiz.
Yapacağız değil mi? Azimliyiz, azimliyiz.
harika, yani şu bilgisayar ve mikrofonla bu yayını yapabilmek de çok büyük bir başarı. Ben tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Aslında siz de bizle aynı fikri paylaşacaksınız. Bazen çok büyük mecralarda bir şeyler yapıyorsunuz ama ortada kopup gidiyor. Bazen çok daha küçük bir mecrada gerçekten önemli insana, gerçekten ihtiyacı olan insana konuşuyorsunuz.
Evet.
Daha güzel şeyler başarıyorsunuz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi
Çok sağ olun.
Hocam sizi
kimler var?
Teşekkür ederim.
geldi, ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Buyurun, buyurun Hakan Umutlu ve Hamit İlgin. Hamit Hocam, sizi MEB'de gördük, özel sektörde gördük, devlette gördük ama şimdi bir de ETZ'de görüyoruz. Şimdi teknolojiyle çok yakından ilgilendiğinizi biliyorum. Nasıl geçiyor? Neler düşünüyorsunuz?
Eğitim teknolojileri dendiği zaman her platformda Milli Eğitim adına bulunma.
Tabii. Biraz yaklaşalım mı? Hem siz gözükün hem de şu ışıklardan faydalanalım.
Tamam, bulunalım. Tamam.
Evet.
Milli Eğitim adına burada bulunup neler oluyor, özel sektörde neler var, özel okullarımız neler yapıyor bunları görmeye çalışıyoruz.
Harika.
ETZ bizim için 3 senedir çok kritik bir görevi yerine getiriyor. Pek çok paydaşa aynı anda temas edebilmemizi sağlıyor.
Evet.
Bazen neden anlamıyorum mesela şey oluyor, hocam Milli Eğitim'e ulaşamıyoruz gibi bir şey oluyor. Milli Eğitim her zaman ulaşılabilir, siz de biliyorsunuz ama burası bizim için o kontağın sağlanması, ilk adımların atılması anlamında da çok önemli bir göreve sahip.
Biliyoruz tabii. Ama ben yine altını çizeceğim. Yani tabii ki bu bir ekip işi ama sizin bu konuda nasıl özveriyle çalıştığınız, sizlerin bizlere bilgi sağlamak için neler, nasıl çalıştığınızı da ben çok iyi biliyorum. İstanbul Milli Eğitim ayrıca bu konuda kendi adıma da takdir ve tebrik ediyorum.
Yani biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği ışık altında ilerliyoruz ama İstanbul'un imkanlarını da kullanıyoruz biraz.
Hı hı.
Sizlere temas edebilme, sizlerle bir şeyler paylaşabilmenin imkanlarını da kullanıyoruz.
Evet.
Biz özel sektörde, özel okullarda hangi platformda olursa olsun öğrencinin yararı için bir şeyler yapabiliriz diyen herkese gelin oturalım bir konuşalım ne çıkartabiliriz diyoruz. Bu ETZ'de 3. senesinde katıldığım benim. Ya bu sene de aynı şey oldu. Pek çok arkadaşla kartvizitlerimizi değişip ben bu sonrasında mutlaka görüşelim deme fırsatı bulduğumuz bir yer.
Harika.
Aynı zamanda da eski dostlarımızı görme fırsatı buluyoruz.
Biraz da harika. Biraz da Hakan Bey'den şey alalım, fikir alalım. Şimdi Hakan Bey de Twitter'da bizim sıkı takipçilerimizden EGT yayını sıkı takip ediyor, bizleri ediyor, fikir üretiyor bizim için sık sık, sağ olsun, eksik olmasın. Neler söyleyeceksiniz? ETZ nasıl geçiyor? Bir de biraz EGT yayınlar nasıl geçiyor? Hafif biraz reklam da alalım.
Biraz önce şeyden bahsedeyim. Ben Hamit Bey'in eski ekibindenim. Devlet kökenliyim. Sonra özele geçtim. Her iki tarafta da yapılan çalışmaları gözlemleyebiliyorum. EGT yayınında da bütün Twitter camiasını yayına eğitimle ilgili konuşmaya çekiyor olmanız aslında sizin başarınız. Keyifle takip ediyoruz. Bizim için EGT yayın hashtag'i her şeyden önemli.
Çok teşekkür ediyoruz Mügeciğim. Daha aslında görüş alabileceğimiz çok insan var, çok fikir alabileceğimiz insan var ama bir yandan da hızla oturumlar devam ediyor.
Evet.
İstersen oturum, biz de şimdi oturumları takip edip EGT...
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Biz de diyorum ki oturumları izlemeye devam edelim ve EGT yayın için, EGT eğitim ve eğitimi takip edenler için yazıp çizmeye devam edelim.
Edelim. Devam edelim.
O yüzden bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz.
Salı günü.
Teknolojimiz, eğitimimiz bol olsun.
Ayrıca Salı günü EGT yayında gün ve saatinde yani 21'de Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Taşel'i ağırlayacak Eğitim ve Eğitim. Sakın kaçırmayın diyorum. Aslında bir konuğumuz daha var ama kapatıyoruz hocam. Hani son, sizle kapatalım.
Kapatıyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Aa, biz
Buranın canlı yayınlarını yapıyorlar aslında.
Biliyorum, rakip olduk şimdi.
Rakip olduk, evet. <laughs>
yok, hayır, ne demek. Biz sadece canlı yapmıyoruz. Biz Panopto olaraktan Amerikan firmasıyız. Dünya genelinde Oxford Üniversitesi'nden İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne kadar dünyanın prestijli üniversitelerinin kampüs YouTube'larını oluşturan bir yazılımımızla onların öğrencilerinin öğrenim kabiliyetini geliştirerek sınavlarına daha bir kabiliyetle geçmelerine ve daha iyi bir mezuniyetle mezun olmalarına ve bu şekilde de üniversitenin prestijini arttırmaya yönelik bir çözüm sağlıyoruz. Üniversiteler bizim Panopto çözümümüzle kampüs YouTube'larını oluşturuyorlar. Öğretmenler kendi bilgisayarlarını kullanaraktan kendi görüntülerini, ekranları üzerinde yaptıkları çalışmaları, PowerPoint sunumlarını yakalayarak bunları ister isteğe bağlı olarak öğrencileriyle LMS'leri üzerinden entegre olaraktan öğrencilerle isteğe bağlı paylaşabiliyorlar veyahut da canlı olaraktan yayınlayabiliyorlar. Kurumlar da aynı zamanda bunu Panopto'yu kullanaraktan teknik eğitimlerini, işe alma süreçlerini, öğretmen işe almalarından kurum kararlarına kadar artık dokümanlar hazırlamak yerine bunlar hakkında videolar hazırlayarak bunları çalışanlarıyla paylaşabiliyorlar. Bizim videolarımız içerisinde aynı zamanda öğretmenler dijital notlar alabiliyorlar. Ya da bir öğrenci bir hocanın videosunu seyrederken dijital zaman damgalı dijital notlar alabiliyor. Ve öğrenci mesela düşünün, bir öğrenci bir hocadan bir ders almış, gitmiş sınıfta çalışmış, o derste kaydedilmiş. Eve gittiği zaman öğrenci bu ders videosunu 60 dakikalık bir video diyelim. Şimdi internet kotası var evinde, herkesin var. Öğrenci o derste hocanın söylediği ya da ekranda geçen bir kelimeyi arayarak hocanın söylediği ya da ekranda geçen bir kelimeyi arama motorunda arayarak o 60 dakikalık videoda ilgilendiği noktaya gelerek tıklayaraktan sadece mesela 39.
Biraz yaklaşalım.
dakikadan videoya erişebiliyor ve 2 dakikalık o zor kavramı anlayarak sınavına, dersine daha iyi bir çalışıyor. Bu şekilde de internet kotası etkilenmiyor.
Harika bir aslında kısaca toparlamak gerekiyorsa harika bir eğitim çözümü üretiyorsunuz, değil mi? Eğitim, video ile eğitim çözümü üretiyorlar.
Videoyla eğitimi kasıyoruz. Evet, patolojik olaraktan alan kabiliyetleri gibi mesela sinemada bahsettiler.
Evet.
Biz bütün bu konsepti yakalayaraktan öğrencinin o experience'ı tekrar izlemesini sağlıyoruz.
Tam öğrencileriyle çok teşekkür buluşacağız, evet.
Demek ki biz de bir ara buluşacağız demek ki.
Kesinlikle.
Çünkü biz de seviyoruz video eğitimi.
Evet.
Harikasınız.
Harika, harika, mükemmel.
Teşekkürler. Evet.
O zaman ben demiştim ki bol eğitimli ve bol teknolojik günleriniz olsun. Eğitim ve eğitim sizin için fikir üretmeye devam ediyor. Öğretmenlere sesleniyorum. Yayına çıkmak isteyen öğretmenlerimizi bekliyoruz. Bizle iletişime geçebilirler ve Müge
Eğitimde söylenecek çok söz var dedik, yola çıktık. Salı günü görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın diyoruz.